Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu dersimizde bir berat örneği okuyacağız. İkinci Abdülhamid Han Hazretleri tarafından Kırgızistan'ın, yani Kırgızların mühim simalarından olan Şadman Batır diye bildiğimiz Şad, Şad, Şabdan Batır diye geçiyor arkadaşlar. Ama arşivlerde burada Şaduman ya da Şadman Han diye zikredilmiş. Yaptığı hizmetlerden dolayı kendisine altından bir e, mükafat verilmiş arkadaşlar. Bu nişanda onun simgesi. Evet. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve okuyalım. Evet, Tuğra'da ikinci Abdülhamid Han Hazretleri'nin tuğrası var. Abdülhamid Han bin Abdülmecid El Muzaffer Daima. Burada da El Gazi lakabı, unvanı var arkadaşlar. Nişan formülünde, nişanda da şu yazıyor. Nişanı Şerifi, Şanı Sami, Mekanı Sultani ve Tuğrayı Garrayı Cihan Sitan Hakani hükmü oldur ki arkadaşlar bunları ezberleyelim. Şimdi bakalım metinde ne yazıyor? Divani hatla yazılmış oldukça temiz bir arşiv vesikası arkadaşlar. Evet, Huccacın Canibi Hicaz mağfiret tıraza teshili azimet ve avdetleri, biraz hızlı okuyorum. Maksadı hayır mersadıyla, maksadı hayır mersadıyla Şam-ı Şerif'ten Medine-i Münevvere ve Mükerre ve Mekke-i Mükerreme'ye kadar tesisi, evet, kadar tesisi muktezai emru fermanı mülükanemden bulunan Timur yolu işlerinde zükür ve inastan hidamat-ı meşkureleri ve ianat-ı maliye vesaireleri meşhut olanların takdir ve tezkiri için tarafı eşrefi şahanemden derecat-ı muhtelife üzerine bir madalya ihdas edilmiş. Evet, Hicaz Demiryolu'nda e, arkadaşlar hizmet edenlere, maddi manevi faydası olanlara o dönemde çeşitli mükafatlar verilmiş. Bu cihette de ve Rusya'da burada özel bir yer adı var arkadaşlar. E, Keisti Oblosunda yazıyor ama bu herhalde oblasttan Galat o zamanki telaffuzu olabilir arkadaşlar. Eyalet manasında Rusların eyaletleri arkadaşlar o dönemde. E, eyalet değil de oblast deniliyormuş. Burada da oblosunda diye geçmiş diye düşünüyorum. E, artık Keisti nerenin eski adıysa bilemiyorum arkadaşlar. E, yanlış da okuyabili- e, okuyabilirim. Sizler biliyorsanız lütfen yorumlara yazınız. Evet, Keisti oblosunda yani oblastta, oblosunda, oblast manasında arkadaşlar. Tokmak Kalası'nda, evet Tokmak Kal'ası'nda Kırgız beylerinden Kıtvetül Emacit vel Ekarim Cantayoğlu Şadman Han. Evet, Şadman Han arkadaşlar. Ee, şu an e, Şabdan Baatır diye biliyoruz bunu. Demin yukarıda söylemiştim. Ama burada arşiv vesikasında arkadaşlar e, Şabdan değil de Şaduman ya da Şadman iki şekilde de okunabiliyor. Şadman Han zide mecduhu hidemat-ı ibraz ile hidemat-ı ibraz ile mezkür madalyanın altından yani altından mamul, evet altından mamul nev'ine nizama nizamname-i mahsusi nizamname-i mahsusi mucibince kesbi istihkak eylemiş olduğuna binaen bil istizan şeref sudur iden irade-i seniye-i şehriyaranem mantuk-ı munifi veçle kendisine zikrolunan madalyanın altından mamul nev'inden bir kıtası ita ve ihsan kılınmış olduğunu mutazammın. İş bu berat-ı alişanım ısdar ve ita kılındı. Tahriran fil yevm yevmil işrin yani yirminci gün min şehri zilhicceti şerife Zilhicce'nin yirminci günü lisene yani senesinde ihda ve işrin ve selase mi'e ve elf yani bin üç yüz yirmi bir Hicri senesinde arkadaşlar verilmiş bir berat. Burada da bemakamı Konstantiniye el Mahruse el Mahmiye yazıyor. Evet arkadaşlar, belgemiz bu kadardı. Bunlar arkadaşlar genelde bu beratlar, nişanlar ekseriyetle ki belgede de sizler de fark etmişsinizdir. E, hattatlar artık Mabeyn Başkatipliğinde bulunan e, bir hattat ne yapıyor? Bunları yazıyor. E, bunlar bir ne yine elle yazılmış ama e, Bu ibareler sonradan ilave ediliyor. Yani onlarca belki nüsha yazılıyor. Fakat daha sonra kime verileceği, kim olduğu gibi şeyler ya da altın mı, gümüş mü olduğu bu ibareler sonradan ilave ediliyor. Yani öyle olduğunu düşünüyorum. Evet, belgemiz bu kadardı arkadaşlar. İkinci Abdülhamid Han Hazretleri tarafından Kırgız'ın ileri gelenlerinden Cantayoğlu Şadman Han ya da Şabdan Baatır Bey'e verilmiş bir berat örneğiydi arkadaşlar. Önemli bir arşiv vesikası. Bu cihetle bizler de ecdadımızı hayırla yad ediyoruz arkadaşlar. Evet, dersimiz burada bitti. Bir defa okudum. Teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin. Konya'dan, Mevlana diyarından Baki ve Kalbi selamlar. Esselamu Aleyküm.